Alo?
Tahmin etme videosu.
Karavanı sahiplenebilir miyim? Yok be. Kızım karavanı sahiplenmeye gidiyoruz. Koş bakalım. Ay bu karavan da çok güzelmiş. He. Ee, Elif nerede? Kızım sen buraya mı girdin? Neyse. Evet arkadaşlar AMCA ÇOCUK TV'ye hoş geldin. Bugün sizlerle birlikte karavan tanıtımı yapıyoruz. İlk önce yatağımızı koyuyoruz. Böyle. Sonra böyle bir mutfağımız var. Ocak, bulaşık yıkamak için yer. Onu da buraya takıyoruz. Şöyle. Bu örtümüzü buraya koyuyoruz. Tenceremizin kapağı. Böyle tencere yemek var içinde. Böyle bunda içine koyuyoruz.
Amca. Çeker miyiz?
Sonra bu, bunu buraya koyuyoruz. Bu içecekleri de az sonra sofraya koyacağız. Köpüşümüz, köpüşümüzün yeri burası. Kızlarımızı da yatıralım. Kız neredesin? Heh. Hop. Şimdi sofrayı kuralım. Bu bir tane böyle bir soframız. Bunun ayakları vardı ama gitti. Kayboldu. Böyle. Bunların da ayakları vardı. Onlar da kayboldu. <laughs>
Yer sofrası oldu sanırım onlar Zeynep Hanım.
evet. Yer sofrası. Böyle.
Piknik yapıyoruz.
Evet. Piknik. Şöyle bunu böyle koyalım. Bu em, aslında böyle bir tane masa var.
Çayınız yok mu Zeynep Hanım? Bizi kuru kuru bekletiyorsunuz.
Var burada limonata var hatta. Hava sıcak olduğu için.
Evet ben bir limonata alabilirim ama. Limonata alabilirim ben. Bir bardak.
Böyle neredesin? Aa neyse. Sen gel senin yerin burası. Birazcık zor oturuyor da.
Şu masanız devrilmiş.
Ha?
Masanız devrilmiş.
Hangi masa? Bu masa mı? Bu mu? Bunu buraya koyalım.
Hadi ya.
Şöyle.
Müşteri gelsin.
Bana da bir bardak limonata verir misiniz?
Tamam hemen veriyorum. Buyurun. Büyük bardakta mı küçük bardakta mı yoksa böyle bir bardakta mı?
Küçük bardak olsun.
Böyle.
Küçük bardak evet.
Bu mu? Bu mu yoksa bu mu?
Ha, pipetli olsun pipetli pipetli.
Peki, buyurun.
Teşekkürler.
Şey,
Bitti. Teşekkür ederim Zeynep Hanım.
Rica ederim. Ben bunu yıkayayım hemen şurada. Tamamdır. Kızlar gelin bakalım. Evet arkadaşlar piknik videomuz da bu kadardı. Amca Çocuk TV'ye abone olup like atmayı ve e, abone olmayı unutmayın.
Unutmayın.
Hoşçakalın.